Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için Özge Yağız'ın birbirinden güzel resimlerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Ve bakalım Yemin dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yemin dizisinin yeni bölümünde yine sevgi dolu yani bakışmalı sahneler bizi bekliyor arkadaşlar. Yani Gökberk Demirci ve Özge Yağız, yani Reyhan ve Emir arasında olan bu bağlılık, bu sevgi, bu sadakat özünü gösterecek ve Reyhan'ın bebeğinin olması ve Reyhan'ın ölüm tehlikesi olması Emir'i bir kez daha Reyhan'ı sevmeye zorluyor ve onu sevmesi gerektiğini ve ona değer vermesi gerektiğini ve onun yani onun çok sinirlenmemesi ve sakin kalması, güler yüz olmasını istiyor. Bakalım Emir Reyhan'ı güldürmek için, Reyhan'ı mutlu etmek için elinden geleni yapabilecek mi arkadaşlar? Herkes Emir'in bu yani Reyhan'ın bebeği için, Reyhan için bakalım neler yapabilecek ve Emir bebeğini isteyecek mi arkadaşlar? Daha fazlası için takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.